Maçtan önce de belirtmiştik, zor bir maç olacaktı. Bunun da iki sebebi vardı. Birincisi rakibimiz iyi bir takım, aynı zamanda bireysel olarak da iyi oyuncuları var. İlk golü buldukları zaman Fenerbahçe için işler daha da zorlaştı sahada. İkincisi de saha, bu saha utanç verici bir sahaydı. İki takım adına da çok kötüydü. Oynamak çok zordu. Kimse böyle bir zeminde futbol oynayamaz ama ikinci yarıda takımım saha koşullarına birazcık daha adapte olabildiği için daha iyi bir performans sergiledi ve maçı da çevirmeyi başardık. 3-1'i de yakaladık aslında. Üçüncü golümüzün neden iptal edildiğini anlayamadım. Batshuayi'nin orada savunmacı bir faul yaptığı söylendi fakat pozisyon temizdi. Rossi'nin atmış olduğu gol iptal edildi. Eğer 3-1'i yakalamış olsaydı ki belirtmiş olduğum gibi o golün neden iptal edildiğini anlamadım. Maçı zaten orada koparacaktık. Rakibimizin son dakikada atmış olduğu kararda VAR'ın vermiş olduğu iyi bir karar çünkü rakip forvet golden önce Bright'ı bloke ediyor. Dolayısıyla bu karar doğru bir karardı. Vermiş oldukları bu karardan dolayı VAR'ı tebrik ediyorum. Ama belirtmiş olduğum gibi Rossi'nin temiz golünü neden iptal ettiklerini anlamadım.
Hafta sonu derbi var. Futbolu sevdiren unsurlardan biri. Ne diyecek hoca Galatasaray maçı ile ilgili?
Bizim için diğer maçlarla aynı normal bir maç. 3 puan değerinde, ne daha az puan ediyor ne daha fazla puan ediyor. Tabii ki bütün rakiplerimize saygı duyuyorum. Galatasaray'a da saygı duyuyorum ama bizim için oynadığımız her maç 3 puan değerinde. Dolayısıyla bu maça da normal bir maç gözüyle bakıyorum. Ben Real Madrid'le de Barcelona'yla da oynasak aynı düşüncede olurum. O maçları da normal bir maç olarak bakarım çünkü her maç 3 puan.
Son olarak Valencia ile Luan Peres soralım.
Valencia'nın önümüzdeki maçta iyileşmiş olacağını düşünüyorum ama Pedro'nun durumu bu şekilde değil. Pedro'nun birazcık daha zamana ihtiyacı var ama Valencia'nın bir sonraki maçta hazır olacağını düşünüyorum. Luan da iyileşmeye yakın ama henüz hazır değil.
Çok teşekkür ederiz.
Obrigado.
Tebrikler tekrar. Teşekkürler.